İki gündür Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilere genel başkanlık ya da grup başkan vekili düzeyinde temaslar sağlamaya çalıştık. Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Partisi ile bir de İYİ Parti'de genel başkan düzeyinde e, ziyaretler gerçekleştirdik. Yeni Yol Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de grup başkan vekillikleri düzeyinde bir görüşme gerçekleştirdik. En sonunda da Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'la bir görüşme gerçekleştirdik. Bizler bu yeni şekillenmeye başlayan, filizlenmeye başlayan sürecin kalıcı bir toplumsal barışa evrilmesi noktasında ne yapabiliriz, neler yapabiliriz, ne tür katkılar sunabiliriz arayışında mütevellit kendi aramızda yaptığımız bir kolektif çalışmamız vardı. Bunu yazılı hale getirdik. Bir, bir nevi bölgede yaşayan, sorunlara tanıklık eden, adalet ve hukuk meselesi ve değerleri başta olmak üzere insan hakları ihlalleriyle mücadele eden, bu konuda bunların ağır sonuçlarını ortadan kaldırmaya çalışan, onarıcı adalete sürekli çağrı yapan hukuk örgütleri olarak aynı zamanda da toplumsal meselelerin çözümüne de katkı sunmaya çalışan barolarız. Zaman zaman kamuyla da bu konudaki düşüncelerimizi paylaşıyoruz bildirilerle, açıklamalarla. Bizim için, bütün Türkiye'deki toplum için, bölge için çok çok önemli ve yaşamsal anlamda bir ihtiyaca dönüşen barış meselesinin kalıcı bir toplumsal mutabakata evrilmesi noktasında neler yapabiliriz? E, naçizane bu noktada da kendimiz hukuki gereklilikler başta olmak üzere sosyal toplumsal anlamdaki gereklilikleri de ifade etmeye çalıştık. Bu yazılı çalışmamızla özet bir çalışmamızı kendileriyle paylaştık. E, toplumdaki bu e, beklenti ve e, umutlu iyimserlik e, noktasındaki güçlü duygu kadar siyasal partiler açısından da siyaset üstü bir yaklaşımla yaklaşılması gerektiğini, toplumsal barışın bütün e, siyasal arzulardan, çıkarlardan, politik bagajların üzerinde bir yerde konumlandırılması gerektiğini, e, bu tutumla meseleye yaklaşılıp katkı sunulması gerektiğini ifade etmeye çalıştık. Güçlü bir siyasal desteğin olması gerektiğini, bunun toplumsal destek alanında da sivil toplumun, bizim gibi örgütlerin bunun üzerine hem o toplumsal psikolojiyi destekleyecek, pekiştirecek, hem aynı zamanda e, somutlaşma noktasında bir ihtiyaç analizi yapmak suretiyle e, bu tür e, net ameli süreçler sabır isteyen süreçlerdir elbette, ama yavaş yavaş o negat- barışın negatif ayağı ki büyük ölçüde tamamlandı. Bunun pozitif ayağını olgunlaştırmak, somut bir alana çekmek noktasındaki önerilerimizi, tespitlerimizi ifade etmeye çalıştık. on yedi başlıktan oluşuyordu çalışmamız. Ee, bu çalışmalarda özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucu rolü, toplumsal meşruiyeti, etki alanı noktasından hareketle bu tür özellikleri dikkate alınarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne büyük bir iş düştüğünü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Büyük bir rol düştüğünü ifade etmeye çalıştık. Bizlere de hukuk örgütleri olarak bu noktada bir şeyler düşüyorsa seve seve gövdemizi de taşın altına koymaya hazır olduğumuzu kendilerine ifade etmeye çalıştık.